Osmanlı Devleti küçük bir beylikten önce devlete, sonra ise üç kıtaya hükmeden bir imparatorluğa dönüşme hikayesi da elbette bu topraklara gelene kadar nice zorluklara göğüs geren Süleyman Şah ve oğlu Ertuğrul Bey'e de değinmek gerekir. Kayı boyunu Orta Asya'dan Ahlat'a kadar getiren Süleyman Şah, devamında ise Söğüt'e götüren Ertuğrul Bey'dir. Tarihçilere göre Kayılar Söğüt'e yerleştiğinde sadece 400 civarında çadırdan oluşan küçük bir beylikti. Fakat Ertuğrul Bey Anadolu'daki diğer Türkmen beyleriyle iyi geçinerek Bizans sınırlarına sürekli akınlar yaptı. Yerine gelen oğlu ve devletin kurucusu sayılan Osman Gazi de babasının bu siyasetini büyüterek devam ettirdi. Gaza ateşiyle yanıp tutuşan Anadolu'daki diğer beyler de onun etrafında toplanmaya başladılar. 1299 yılında bir beylikten daha fazlasına dönüşen Kayılar, Osman Gazi ile birlikte Osmanlılar olarak anılmaya başlandı ve böylece Osmanlı Devleti Söğüt'te kurulmuş oldu. Osmanlılar Osman Gazi döneminde yavaş yavaş çadırlardan kalelere geçti. Yerine gelen oğlu Orhan Gazi de babasından aldığı toprakları 5 katına çıkardı ve Osmanlı sınırlarını Çanakkale'ye kadar genişleterek bir daha çıkmayacağı Avrupa kıtasına ilk adımlarını attı. Bu tarihe kadar başa geçen herkes bey unvanını kullandı. Ancak sonrasında başa gelen Murat Hüdavendigar'la birlikte Sultan unvanı kullanıldı. Kuruluşunun üzerinden 100 yıl bile geçmeden Murat Hüdavendigar döneminde Bizans'ın etrafı tamamen sarıldı ve Balkanlarda büyük ilerleme kaydedildi. Artık Osmanlı bölgede sözü geçen bir devlet konumuna gelmiş, Yıldırım Bayezid döneminde ise Anadolu'da Türk Birliği sağlanmıştı. Ta ki Timur'un Anadolu'ya filleriyle birlikte girmesine kadar. Yıldırım Bayezid komutasında 1402 yılında yapılan Ankara Savaşı'nda ilk büyük yenilgisini alan Osmanlı büyük bir darbe yedi. Anadolu'daki Türk Birliği bozuldu, Yıldırım Bayezid esir düştü. Başsız kalan devlet zor günler değil, zor yıllar geçirdi. Öyle ki Fetret Devri adı verilen bu dönemde 11 yıl boyunca taht kavgaları yaşandı ve fetihler duraksadı. Bu buhranlı zaman 11 yılın sonunda 1. Mehmet'in tahta çıkmasıyla sona erdi. Ardından gelen 2. Murat derken 1451 yılında tarih sahnesine adı unutulmayacak bir padişah çıktı. Fatih Sultan Mehmet Han.
Henüz 21 yaşında Konstantinopolis'i alarak Bizans İmparatorluğu'na son veren Fatih, tahtta kalacağı 30 yıl boyunca 200'den fazla şehir fethedecekti. Konstantinopolis'in düşmesi ve İstanbul adıyla başkent yapılmasıyla birlikte Osmanlı Devleti kuruluş dönemini kapatıp yükselme devrine geçti. Fatih Sultan Mehmet'in torunuysa Doğu'nun Fatihi diyebileceğimiz Yavuz Sultan Selim Han'dı. Babası 2. Bayezid'e darbe yaparak tahta çıkan Sultan Selim, 2 milyon 375 bin metrekare olan Osmanlı topraklarını sadece 8 yıl gibi bir sürede 2,5 katına çıkararak oğlu Sultan Süleyman'a teslim etti. Osmanlı sancağını devralan Kanuni Sultan Süleyman gözünü Avrupa'ya dikti. Bu dönemde Akdeniz çepeçevre sarılmış, Avrupa'da ise Türkler Viyana kapılarına kadar dayanmışlardı. 46 yıl tahtta kalan Sultan Süleyman bunun 10 yıl 3 ayını at üstünde seferlerde geçirdi. Gerçi buraya kadar sayılan tüm padişahlar seferlere ordusuyla beraber katılan, dirayetli ve savaştan anlayan hükümdarlardı. Fakat bu anlayış 2. Selim'le kırıldı. Osmanlı'da yönetime belki de ilk defa tahtı hak eden Şehzade Mustafa değil, devlet yönetme konusunda daha az becerikli olan 2. Selim geçti. 2. Selim'den sonra da 50 yıl kadar bir süre Osmanlı Devleti'nin sınırlarında pek fazla değişiklik olmadı. Devlet var olan topraklarını koruyor fakat eskisi gibi ilerleyemiyordu. Gelen padişahlar devlet işleriyle pek ilgilenmeyince zayıf sultanlar ve yönetimi devralan güçlü sadrazamlar dönemi yaşandı. Görevini layıkıyla yerine getiren sadrazamlardan olan Sokullu Mehmet Paşa'nın vefatıyla da duraklama dönemi başladı.